Bugün Şahika Bayazıt Güzellik ve Estetik Merkezi'ndeyiz. Hangi işlemler yaptığını birazdan kapıyı çalarak öğreneceğiz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Galiba kolonyanız.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şöyle söyleyelim Şahika Hanım. Yerinizin adı da belli olmak üzere. Güzellik ve Estetik Merkezi olarak geçiyorsunuz. Burada ne gibi işlemler yapıyoruz?
Şahika Bayazıt Estetik Güzellik Merkezi'nde lazer epilasyon, cilt bakımları, bölgesel incelme, bölgesel zayıflama, el ayak bakımlarımız, vücut bakımlarımız aktif olarak çalışmakta.
Bu iş yeri için ne kadar süredir iş yapıyorsunuz? Bu konudaki tecrübeleriniz nelerdir?
14 yıldır bu sektörde çalışıyorum. Estetik ve güzellik uzmanı olarak.
Lazer epilasyona gelirsek eğer ne gibi yöntemler uyguluyoruz?
Lazer epilasyon tamamen kişinin ten yapısı, cilt yapısı, kıl yapısı bizim için çok önemli. Belirli iki tane cihazımız var. Danışanımızın ihtiyacına göre, ten yapısına, kıl yapısına göre karar verip hangi cihaza uygunsa onu alıyoruz. Alexandrite ve buz lazerimiz, iki tane lazer olmak üzere iki cihazımız mevcut. Fakat dediğim gibi kişiye göre işlem yaptığımız için kişinin ihtiyacı olan hangisi ise o şekilde başlıyoruz.
Dermapen olarak yaptığınız uygulamada neler var?
Dermapen uygulamalarını daha çok Eylül, Ekim ayı gibi tercih ediyoruz biz. Çünkü yaz aylarında ben çok yapmayı uygun görmüyorum danışanlarıma. Çünkü sıcaktan, soğuktan, rüzgardan etkilendiği için cilt ister istemez derinin korunması gerekiyor. Fakat danışanımız bunu çok iyi yapamazsa bu sefer bizim için daha büyük sıkıntı çıkıyor.
Yani.
Gözenek sıkılaştırma, leke tedavisi, akne tedavisi, skar tedavisi hepsinde kullanabildiğimiz bir tedavi sistemidir Dermapen. Benim de çok sevdiğim bir uygulama ama kış aylarında.
Medikal olarak baktığımızda cilt, el, ayak bakımlarını nasıl yapıyorsunuz?
Medikal el ayak bakımlarımız <clears throat> tamamen kişinin sağlığı açısından yapılan bir bakım sistemi aslında.
Hı hı.
Manikür ve pedikürde ister istemez kişiye özel aletler kullanılmıyor. Ne bileyim bulaşıcı hastalık riski daha yüksek, sıkıntı daha fazla ama medikal olduğu zaman iş çok daha farklı bir boyuta geliyor.
Evet.
Kişinin ihtiyacına göre istediği şekilde işlemleri yapılıp kanamadan, acımadan, ağrı olmadan, sıkıntısız bir şekilde danışanlarımızı buradan mutlu gönderiyoruz.
Hı hı.
Kirpik lifting benim çok sevdiğim bir bakım aslında. Kendi kirpiklerinize yapılan bir bakım diyebilirim.
Hı hı.
Tamamen ihtiyacınıza göre yaptığımız, kirpiklerinize şekil verip beslediğimiz, güçlendirdiğimiz, daha yoğun, daha hacimli, daha dolgun gösterdiğimiz bir bakım.
Girerken dikkatimizi çekti bizim de hijyen konusuna galiba bayağı önem veriyoruz.
Evet, evet.
Bir problem olmayacağını.
Bizim için en önemli olan şey danışanlarımızın sağlığı. Öncelikle sizin sağlığınız ve bizim yapacağımız işlemler. Ben çok dikkat ediyorum. Mümkün olduğu kadar haftada bir kere dezenfekte yaptırmaya çalışıyoruz iş yerimizi. Kullandığımız bütün ürünler tek kullanımlık. Eldivenden tutun maskesine kadar. Gerekli önlemleri aldıktan sonra sıkıntı olacağını sanmıyorum. Allah'ın izniyle geçecek bugünlerde.
Arkanızda bazı belgeler görüyorum. Bu belgelerin açılımı nedir?
Evet.
Şu an İngilizce birçoğunuz değil.
<laughs> Bunlar benim aldığım eğitim sertifikaları.
Hı hı.
14 yıldır bu işi yapıyorum. Birçok sektörde, birçok merkezde, birçok iş yerlerinde çalıştım, icra gösterdim.
Şahika Hanım, lazer epilasyonda biliyorsunuz ki yanık ihtimalleri, riskleri var.
Evet, evet.
Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Bizim yaptığımız işlemlerde maalesef ki doğru doz ve doğru ten uygulaması seçilmediği zaman kişide bu gibi sıkıntılar yaşanma ihtimali çok yüksek. Fakat gerekli eğitimler, gerekli bilgiler, gerekli donanıma sahip olduğu zaman uygulayıcı olan uzmanımız böyle bir sıkıntıyla karşılaşma oranınız çok düşüyor. Kişinin ten yapısı, kıl yapısı, ten rengi, cilt tonu çok önemli bizim için. Onlar belirlendikten sonra, hasta gelip konsültasyon formu doldurulduktan sonra eğer işlem alınırsa daha sağlıklı ilerliyoruz. Böyle bir sıkıntı da tamamen ortadan kalkmış oluyor.
Hormon ve kan testleri istiyor musunuz?
Tabii belirli danışanlarımızdan bunu istiyoruz. Çünkü danışanımız bana gelip lazer epilasyon yaptırmak istiyorum dediği zaman eğer yoğun bir problem varsa ben bunu istiyorum. Mutlaka gidip hormon şu şu tahlillerin yapılması gerek, ondan sonra işleminizi yapalım. Ya da siz uygun görmüşsünüz ama bakalım doktorumuz ne diyecek? Bu bizim için çok önemli.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz Şahika Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım bundan sonraki iş hayatınızda başarılı bir şekilde bugüne kadar geldiğiniz gibi gidersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü görüşmemizi burada sonlandırıyoruz. Şahika Bayazıt Güzellik ve Estetik Merkezi'nde sizleri de görmeyi temenni ederiz.